Bu black box ne abi? Black box. Kara kutu.
Ha.
Kara kutu nedir ya? Uçak mı düşürüyoruz? Hormon uçağı.
Ya o bu patladı on Kasım'da.
Ağzımı bulamadım.
Yalnız
Ağzımı bulamıyorum, nerede acaba?
Hemen hormon tedavisine başlamamız lazım diyor.
Hormon.
Öbürü kesinlikle hormon tedavisi olmayın.
Hı hı.
Çünkü kanser olur, kalp hastası olursunuz diyor diyordu. Şimdi peki şu andaki durumun level'ı ne?
Mutlaka doktorunuza gideceksiniz. Doktor size bir şeyler önerecek. O önerdiği şeyleri siz beraber tartışacaksınız.
Okey. Anladım.
İkna olup başlayacaksınız ve takipler yapılacak.
Kişiye özel egzersiz yaptırıyorum ben hocalıkta.
Tabii abi.
Bak şu ses çok önemli. Oy!
Hani artık bana ihtiyaç yok. Hafif bir libido düşmesi var, vajinal kuruluk var. Bir operacı olarak bunları nereden biliyorum? Çok önemli değil. Yani sormazsan da sevinirim.
Sormazsan sevinirim. Sorma.
Ya ben tecrübeli bir hekimim.
Yani
Hastama ne soracağımı, ne sormayacağımı öyle biliyorum.
<laughs> ama ben çok okuyan biriyim.
<laughs> Canımsın.
ChatGPT'ye soruyorum. ChatGPT'ye.
Yani arada böyle sürpriz bilgilerle doktorları da şaşırtmak hoş oluyor. Her zaman sorularınızı bekliyorum.
Ukala seni ukala.